İkra'in nassa thumme da' hattan tahtel mübtede'i ve hattayne tahtel haber. Haberin altına iki çizgi, müptedanın altına bir çizgi koyun diyor. Önce metni okuyun. El-Kur'anul Kerimu Kitabullahi. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır. El-Kur'anu müpteda, kitabu haber. Şuradaki kerim müptedanın sıfatı, buradaki Allah lafzı ise kitap kelimesinin muzafun ileyhi. Vel ayatu ayetler mekkiyetun ve medeniyetun. Ayetler Mekki ve medenidir. Ayetler konumuzun öznesi yani müpteda, mekkiyetun haber, medeniyetun ise ikinci haber. Yani buradaki isim cümlesinin ikinci yüklemi durumunda. El hadisu hadis, bir konu açıldı, bir özne söylendi. Bu özneye bir yüklem bekliyoruz. Nedir hadis? Ne olmuş hadise? Kavlun lin nebiyyi, peygamberin bir sözü, ev ya da fi'l ya da bir eylemidir. Hadis müpteda, kavlun bu müptedanın birinci yüklemi, birinci haberi, lin nebi kelimesi ise haberin uzantısı. Ev fi'lun, buradaki fi'lun şu hadis müptedasının ikinci yüklemi. Vel ithnanu, bu ikisi yani kavil ve fiil, masdarani iki kaynaktırlar. Neyin iki kaynağı? Lit teşri'i, yasamanın, yasa koymanın, dini kural koymanın iki kaynağıdır. El ithnan müpteda, masdaran haber, lit teşri' haberin uzantısı. Vel müslimune Müslümanlar müpteda, mu'minune inanmaktadırlar bihima o ikisine. Yani peygamberin kavline ve fiiline inanmaktadırlar. El muslimune müpteda, mu'minune haber. Bihima ise bu haberin uzantısı. Şu tabloda bize küçük isim cümleleri verilmiş. Bu isim cümlelerin müpteda ve haberini göstermemiz, sonra da aralarındaki mutabakatı yani uyumu söylememiz isteniyor. Sayı uyumu ve cinsiyet uyumu. Bir tane örnek yapmış. El hakku beyinun. Hak, gerçek, beyinun apaçık, aşikardır. El hak müpteda, beyinun haber. İkisi de tekil. Bakın ifrat. Hem müpteda hem de haber tekil olarak gelmiş bir uyum var. Tekillikte bir uyum var. İki kelime de müzekker. Hem müpteda hem haber müzekker. Cinsiyet uyumu da var. El ilmu nurun, ilim ışıktır. El ilmu müpteda, nurun haber. İkisi de tekil, ikisi de müzekker. Es-seyyaratani, iki araba, cedidetani, yenidirler. İkisi de ikil, ikisi de müennes. Şuraya el-müsenna yazacağız.
Şurada da müennes kısmını işaretleyeceğiz. Yani uyumun ikillikte ve müenneslikte olduğunu belirteceğiz burada. En-nucumu yıldızlar kethiratun çokturlar. En-nucum çoğul bir kelime. Fakat nasıl çoğul? Akılsız çoğul dediğimiz bir çoğul türü. Akılsız çoğulların haberi nasıl gelirdi? Tekil ve müennes gelirdi. Burada olduğu gibi. Kethiratun haberdir burada. Hem tekildir hem de müennestir. Es-siyasiyune siyasiler, politikacılar, bari'un işlerinde ustadırlar. Es-siyasiyun müpteda, bari'un haber. Uyum var mı arasında? Var. Müpteda akıllı bir varlığı gösteren akıllı çoğul, haberi de çoğul olarak gelmiş. Cinsiyet uyumu var mı? Evet, ikisi de müzekker olarak gelmiş. El cibalu dağlar, aliyetun yüksektir. El cibal müpteda. Nasıl bir kelime bu? Cansız bir varlığı, akılsız bir varlığı gösteren bir kelimenin çoğulu. Dolayısıyla bunun haberinde cinsiyet uyumu veya sayı uyumu aramayacağız. Bunun haberi tekil ve müennes olarak gelecek ve öyle de gelmiş. Aliyetun, yüksektir. Aliyetun müennes ve tekil bir kelime. El ilmu nurun, ilim ışıktır. Vel cehlu, cahillik, bilgisizlik, zalamun, karanlıktır. Zalam, karanlık. El ilmu müpteda, nurun haber. El cehlu müpteda, zalamun haber. Ve huma, o ikisi yani bilgi ve bilgisizlik, mütezaddani, iki zıt şeydirler. Mütezat, zıt demek. İkil yapılmış bakın ani ekiyle. Neden ikil yapılmış? Müpteda huma, ikil bir zamir. Dolayısıyla haberi de ikil olarak gelmiş. Fel ilmu, bilgi, miftahu bir anahtardır. El ilmu müpteda, miftahu haber. İkisi de tekil, ikisi de müzekker. Miftahu kulli tekaddumin. Tekaddum ilerleme. Kul bütün, hepsi anahtarıdır. Her türlü ilerlemenin anahtarıdır. Peki şurası nedir? Miftah haberinin uzantısıdır. Vel cehlu bilgisizlik aikun bir engeldir. Aik engel demek. El cehlu müpteda, aikun haber. Emame önünde. Kulli tatavurin. Tatavur gelişme. Her türlü gelişmenin önünde bir engeldir. El cehlu müpteda, aikun haber. Şu kısım ise haberin uzantısı. İkisi de tekil, ikisi de müzekker olarak gelmiş. Dikkat edin. Ve lihaza bunun için hassenel Kur'anu, hasse teşvik etmek. Kur'an bizi teşvik etti. Ala talebil mezid.
daha fazlasına. Mezid fazla, minhu onun, onun daha fazlasına. Yani ilmin daha fazlasını talep etmeye, istemeye bizi Kur'an teşvik etti. Hasse ala ile birlikte kullanılır. Bir şeye teşvik etmek anlamındadır. Ve kul de ki Rabbi, ey Rabbim, zidni artır ilmen, İlmimi artır. El cehlu neydi cehil? Bilgisizlik. Şurada geçti bakın. Aikun bir engeldir. Emame kullu tatavvurin. Her türlü gelişmenin önünde, emame önünde bir engeldir. Li'ennehu çünkü o yani bilgisizlik nedir? Zalamun karanlıktır. Şu zalamun kelimesini şuraya yazacağız. El ilmu miftahu kulli takaddumin. Her ilerlemenin miftahı yani anahtarıdır. Li'ennehu çünkü bilgi nurun ışıktır. Bima enne dığı için anlamında bir önektir bu. İlim ışık olduğu için ve el cehlu bilgisizlik de zalamun karanlık olduğu için fehuma o ikisi, şu kelimeyi koyacağız buraya, mütezaddan birbirine zıttır. Bilgi ışık, bilgisizlik karanlık olduğu için, olduğundan dolayı o ikisi yani bilgiyle bilgisizlik birbirine zıttır. Şu alıştırmada istenen şey ise şurada isim cümleleri verilmiş. Bu isim cümlelerini önce ikil, sonra da çoğul yapmamız isteniyor. Neden böyle bir alıştırma yapacağız? Müptedayı ikil yaptığımızda haberi de ikil yapmak zorundayız. Müptedayı çoğul yaptığımızda haberi de çoğul yapmak zorundayız. Fakat müptedamız akılsız çoğul ise haberimizi tekil ve müennes yapmalıyız. Bunu pekiştirmemiz için böyle bir alıştırma koydu karşımıza. Yapalım bunu. Önce örneği inceleyelim. El verdetu çiçek veya gül, cemiletun güzeldir. Burada verde kelimesi müpteda, cemile kelimesi haber. Müptedayı ikil yaptığımızda el verdetani, haberi de ikil yapmak zorundayız. Cemile tani. Müptedayı çoğul yaptığımızda haberi tekil ve müennes getirdik. Neden? Çünkü müptedamız akıllı bir varlığı gösteren bir kelimenin çoğulu değil, akılsız bir varlığı gösteren bir kelimenin çoğulu olduğu için onun haberini tekil ve müennes yaptık. El alemu bayrak merfuun yükseğe çekilmiş yani göndere çekilmiş.
Alem müpteda, merfuun haber. El alemani ikil yaptık müptedayı. Hemen ne yapacağız? Haberi de ikil yapacağız. Merfuani. Müptedamızı çoğul yapalım. El a'lamu. Haberimizi ne yapmak zorundayız? Tekil ve müennes yapmak zorundayız. Çünkü bu kelime akıllı bir varlığı gösteren bir kelimenin çoğulu değil. Dolayısıyla haberini tekil ve müennes getirdik. El muslimu sadıkun. Müslim müpteda, sadık haber. Müslim kelimesini ikil yaptığımızda haberi de ikil yaptık. Müslim kelimesini çoğul yaptığımızda haberini de çoğul yaptık. Neden? Çünkü Müslim kelimesi akıllı varlığı gösteren bir kelimenin çoğuludur. Dolayısıyla haberi çoğullukta ona uymak zorundadır. El muslimune sadıkune. Müslümanlar doğru sözlü, özü sözü doğru kişilerdir. El fetatu bayan, genç bayan, müçtehidetun çalışkandır. Genç bayan kelimesini ikil yaptık. El fetatani iki genç bayan, mecburen haberimizi de ikil yaptık. Müçtehidetani. Genç bayan kelimemizi çoğul yapalım. El feteyatu genç bayanlar, haberimizi de çoğul yapmak zorundayız. Neden? Çünkü genç bayanlar kelimesi akıllı bir varlığı gösteren bir kelimenin çoğuludur. Haberi çoğullukta ona uymak zorundadır. Buradaki alıştırmada şu verilen kelimeleri resimlerin altına yerleştireceğiz. Şuraya el eşcar kelimesini koyacağız. El eşcaru cemiletun. Ağaçlar güzeldir. El eşcar çoğul bir kelime. Fakat akıllı bir varlığı gösteren bir kelimenin çoğulu değil. Dolayısıyla haberi tekil ve müennes gelmiş. Es-seyyaratu araba seri'atun hızlıdır. Es-seyyaratu müpteda, seri'atun haber. Bakın şuna çok dikkat edin. El-la'ibani nedirler? Rakidani, koşmaktalar. Müptedamız ikil, haberimiz de ikil olarak geldi. El-bintu kız çocuk, zahikatun gülmektedir. Müptedamız el-bintu müennes, haberimiz dahikatun, o da müennes. Tekile tekil, müennese müennes gelmiş, uyum sağlamış. Burada bir ses dosyası olması lazım. O ses dosyasını dinle diyor. Ondan sonra da makbul hadisin türlerini ve aralarındaki farkları söyle diyor. Nakis zümelaeke bi ebrez mefahim. Ebrez en belirgin veya en çok öne çıkan anlamındadır. Mefahim kavramlar. Usulül hadis nebevi.
Nebevi hadis usulünün en çok öne çıkan, en belirgin kavramlarını arkadaşlarınla tartış. Müstainen bil kelimatil atiye. Şu aşağıdaki kelimelerden yardım alarak rivayet, kabul, red, sahabi, tabi'i, esbabı vurudil hadis. Şunları önceki derslerde gördük. Tabi'i, sahabenin yetiştirdiği sahabe sonrası dönem, sahabelerin öğrencileri yani. Esbab-ı vurudil hadis, hadisin söylenme sebebi anlamında bir kavram. Tahaddet ma'a zemilik ev zemiletik an keyfiyeti muharebetil kezib beynen nas bi istimali kavaidil hadis. Beynen nas, insanlar arasında bir istimali kullanarak, kavaidil hadis, hadis kurallarını kullanarak yalan ile mücadelenin nasıl yapılacağını arkadaşlarınla konuş. An keyfiyeti, nasıllığı, nasıl yapılacağı. Şunu demek istiyor. Yani şunu diyor. Sen hadis usulünü bilirsen, hadisi tanıma yollarını bilirsen, ortaya hadis diye konulan bir sözün gerçekten Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a ait bir hadis mi yoksa sahte uydurma bir hadis mi olduğunu bilirsin, anlarsın ve böylece din adına ortada dolanan yalanlarla mücadele edebilirsin. Bu konuyu arkadaşlarınla aranda konuş diyor. Abbir an sureti bi cümelin mufide. Her zamanki gibi her konunun sonunda böyle bir resim verip o resim hakkında Arapça ifadelerle resimde ne olduğunu anlatan cümleler kur diyor. Emameke önünde sittu cümel, önünde 6 tane cümle var. İzâ zallelte kelematiha. Kelimeleri gölgelendirdiğin zaman, yani şurada onları bulduğun zaman demek istiyor herhalde. Ve feseta'thuru rastlayacaksın. Athara ya'thuru rastlamak. Ala ahade enva'il hadisil makbul. Makbul hadis türlerinden birine rastlayacaksın diyor. Şurada geçen kelimelerin tercümelerini yukarılarda yapmıştık zaten. Mesela şurada el-hakimu kelimesini bulabilirsiniz. Şurada adil kelimesi var.